Filmimizin bu bölümüne kadar fosillerle ilgili genel bilgiler edindik. Bir fosil nasıl oluşur, fosil nedir, bunları gördük. Fosil kayıtları evrim teorisini kökünden çürüten en önemli delillerin başında gelmektedir. Sizlerin de gayet iyi bildiği gibi evrim teorisi canlıların ilkelden gelişmişe doğru milyonlarca yıllık bir zaman süreci içerisinde bugünkü mükemmel ve kompleks yapılarına ulaştığını iddia eder. Ancak durum hiç de böyle değildir. Çünkü fosil kayıtlarına baktığımızda milyonlarca yıl öncesinde yaşamış olan canlıların hiç de ilkel olmadıklarını son derece açık ve net bir şekilde görebiliyoruz. Örneğin şu anda görmüş olduğunuz fosil kayıtı Amerika Birleşik Devletleri'nin Wyoming eyaletinde Green River formasyonunda bulundu. Paleontologlar bu fosilin yaşını 50 milyon yıl olarak tespit ettiler. Şimdi isterseniz fosil kayıtlarımızı biraz daha yakından inceleyelim. Yukarıda görmüş olduğunuz büyük balık paleontologlar tarafından Diplomystus ringa balığı olarak adlandırılıyor. Balığı yakından incelediğimizde günümüzde yaşayan örnekleriyle tıpatıp birebir aynı olduğu çok açık ve net bir şekilde görülmekte.
Örneğin balığın ağzı, yine hemen üst kısımda göz yuvası, nefes almasını sağlayan solungaçları, yüzgeçleri yine solungaçların altında çok net bir şekilde görülmekte. Diğer yüzgeçler ve kuyrukları bugünkü ringa balıklarıyla tamamen aynıdır. Hatta fosil kayıtımıza biraz daha yakından bakalım isterseniz. Sizler de gayet net bir şekilde görüyorsunuz. Balığın iskelet yapısı ve hatta bu yapıya bağlı gelişmiş kılçıklar çok açık ve net bir şekilde görülmekte. Yine hemen onun yanında bir başka fosil kayıtımız var. Knightia ringa balığı. O da yine diğer balık türü gibi bugünkü balıklarla birebir aynı formasyona sahip. Evet, şimdi ise elimizde bir başka fosil kayıtımız var. Bu fosil bir timsaha ait. Bu timsah Kretase dönemine ait bir fosil. Asya'da bulundu. Paleontologlar bu fosilin yaşını tam 100 milyon yıl olarak tespit ettiler. Yani bu canlı bundan tam 100 milyon yıl önce yine bugün yaşayan timsahlarla aynı özelliklere sahip bir şekilde var oldu, yaşadı. Şimdi isterseniz gelin yine fosilimize yakından bir bakalım. Evet, şu anda yine elimde bir başka fosil var. Bu fosil Kretase döneminde yaşamış. Tam 75 milyon yıllık bir fosil. Bu fosil sizin de gayet net bir şekilde gördüğünüz gibi bir köpek balığı yavrusuna ait. Bu köpek balığı yavrusu yine bugünkü yaşayan köpek balığı yavrularıyla birebir aynı özelliklere sahiptir. Zaten genel formasyonuna baktığımızda kafa yapısı, yüzgeçler, yine kuyruk yapısı, belki biraz daha yakından baktığımızda iskelet yapısı, mükemmel iskelet yapısı gayet açık bir şekilde görülebilmekte. Ve yine bu fosil bize çok önemli bir gerçeği bir kez daha gösteriyor. Tüm canlılar milyonlarca yıl önce de bugünkü mükemmel halleriyle var oldular, yaşadılar.
Evet, yine bir başka fosil var şu an elimde. Bu fosille ilgili önce biraz teknik bilgi vermek istiyorum. Bu fosil bir kertenkele türüne ait. Bu kertenkele türü Çin'in Guanlin bölgesinde Huxia formasyonunda paleontologlar tarafından bulundu. Ve yapılan çalışmalar bu kertenkelenin milyon yıl önce yaşamış olduğunu gösterdi.
210
Evet, yanlış duymadınız.
210
Milyon yıl önce bu kertenkele türü yine son derece mükemmel bir sistem ve yapıyla yaşadı. İsterseniz yine bu hayvanı yakından inceleyelim. Bu canlı fosilde de görüldüğü gibi tüm detaylarıyla en ince ayrıntısına kadar son derece mükemmel ve iyi bir şekilde korunarak günümüze geldi. Örneğin kafa yapısı, kafasını vücuduna bağlayan mükemmel boyun kemikleri. O kadar çok detay var ki yakından görüyorsunuz siz de. Parmaklarına kadar, parmakların üzerinde birbirini bağlayan ve hareketini sağlayan eklemlere kadar, kuyruğunun mükemmelliğine kadar son derece iyi korunmuş, adeta tüm evrim teorisinin var olduğunu iddia edenlere hayır, evrim tarihin hiçbir kısmında, bölümünde yaşanmadı dercesine günümüze kadar gelmiş son derece açık, net, güzel bir fosil örneği. Evet, yine elimizde evrim teorisini çürüten bir başka fosil var. Bu fosil bir ıstakoza ait. Paleontologlar bu fosilin yaşını yaklaşık 146 milyon yıl olarak tespit ettiler. Sizlerin de gayet açık bir şekilde gördüğünüz gibi bu ıstakoz şu anda günümüzde yaşayan canlı örnekleriyle birebir aynıdır. Örneğin kuyruk yapısı, gövdesi, bacakları çok açık bir şekilde görülüyor ve tabii ki kıskacı son derece açık ve net bir şekilde, güzel korunmuş bir şekilde günümüze kadar ulaşmış. Şimdi ise sizlere çok küçük ancak çok önemli bir canlının fosilini tanıtmak istiyorum. Bu fosil bir trilobite ait. Bu canlıyı paleontologlar Fransa'da buldular bu fosili. Fosilin yaklaşık yaşı milyon yıl olarak tespit edildi.
390
Trilobitler evrimci bilim adamlarını büyük hayal kırıklığına uğratan önemli canlılardan sadece bir tanesidir. Çünkü sizlerin de bildiği gibi bu canlılar Kambriyen patlaması adı verilen bundan yaklaşık 550 milyon yıl önce yaşanmış bir dönemde var oldular. En kritik nokta evrimciler açısından açıklanamayan bir nokta ise bu canlıların atasının olmasının mümkün olamayacağıdır. Bu gerçek artık evrimci bilim adamları tarafından da kabul edilmiş durumdadır. Bu canlılar ve bu canlının yaşadığı, yani trilobitlerin yaşadığı dönemdeki tüm canlılar bir anda ve hiçbir ortak ataya sahip olmadan Yüce Rabbimiz olan Allah tarafından yaratılmışlardır. Trilobitin evrimcileri çıkmaza sokan en önemli özelliklerinden biri de sahip olduğu petek göz yapısıdır. Bir trilobitin gözü yüzlerce küçük petekten oluşur ve bu peteklerin her birinin içinde ikili mercek sistemi bulunur. Trilobitin bu göz yapısı günümüzdeki örümcek, arı, sinek gibi pek çok canlıda bulunan petek göz yapısından farksızdır. Böyle kompleks bir göz yapısının bundan 500 milyon yıl önce yaşamış bir canlıda birdenbire ortaya çıkması evrimcilerin tesadüfe dayalı teorilerini geçersiz kılmak için yeterlidir. Çünkü daha önceki jeolojik devirlerde bu canlılara benzer hiçbir kompleks canlı yaşamamıştır. Bu da göstermektedir ki trilobitler arkalarında hiçbir evrim süreci olmadan ortaya çıkmışlardır. Bu fosil ise sizlerin de hemen ilk bakışta anlayacağınız gibi bir kaplan kafatası fosili. Bu fosil paleontologlar tarafından yine Asya'da bulunuyor ve yaklaşık yaşı 20 milyon yıl olarak tespit ediliyor. Miyosen dönemine ait bir kafatası. Yine tüm mükemmel yapısı ve formasyonuyla, özellikle diş yapısı ve avlanmakta kullandığı dişleriyle günümüze kadar mükemmel bir şekilde korunarak gelmiş ve günümüzdeki canlı örnekleriyle yine birebir aynı mükemmel bir yapı, tasarım ve özelliğe sahip bir kafatası. Şimdiki fosilimiz ise bir akrebe ait. Bu akrep fosili Brezilya'da Araripe bölgesinde Santana formasyonunda bulundu. Yaşı tam 110 milyon yıl olarak tespit edildi.
Bu fosilin de günümüzde yaşayan akreplerden hiçbir farkı yok. Kıskaçları, gövdesi, ayakları, kuyruğu hepsi bugünkü yaşayan akreplerle birebir aynı. Şu anda görmekte olduğunuz fosil ise bir karidese ait. Bu karides fosili Almanya'nın Solnhofen-Eichstadt bölgesinde bulundu ve yaşı 155 milyon yıl olarak tespit edildi. Yine son derece açık ve net bir şekilde görülmektedir ki sahip olduğu tüm formasyon, tüm organlarıyla birlikte bugünkü yaşayan canlı örneklerinden hiçbir farkı yoktur. Fosilimizi yakından incelediğimizde tüm detayların günümüzdeki karideslerle aynı olduğunu görmekteyiz. Kafası, antenleri, vücudunun şekli, kabuğu, bacakları, kuyruk yapısı hiç değişmeden bugüne kadar gelmiş. Şimdi ise sizlere genç bir kaplumbağa fosili tanıtmak istiyorum. Asya'ya ait bir fosil Çin'de bulundu. Geç Jurassic dönemi ile erken Kretase dönemi arasında yaşadığı tespit edildi. Bu genç kaplumbağanın yaşı tam 120 milyon yıl olarak tespit edildi. Bu kaplumbağa fosilinin de zamanımızda yaşayan örneklerinden hiçbir farkı yok. Fosilin kafa yapısı, bacakları, kuyruğu ve vücudunu saran kabuğu son derece açık bir biçimde bu canlının milyonlarca yıldır hiçbir değişime uğramadığını göstermektedir.